Herkese günaydınlar. Deniz.
Oh, günaydın.
<laughs> Uzun bir aradan sonra iki hafta bir aramız vardı. Ee, tekrar beraberiz ve e, günü boş geçirmek istemedik. Bugün Londra'ya gidiyoruz. Trendeyiz şu anda, sabah dokuz. Uzun treni aldık. Yani şey, e, uzun bir yolculuk yapacağız. bir saat kırk dakika sürecek.
Hmm, which colour should I add?
Deniz bence hepsini al anneciğim. Bir dakika, ben kafam karışık.
No, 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 they're gonna fall. I'll get them for you.
Tamam al. Çanta senin olsun, al bakalım.
Oh yeah.
Evet, nerede kalmıştık? Hı. Bugün dur, ismi, ismi hiç aklıma gelmiyor. Bir tane bir etkinliğe bedava bilet bulmuştum.
Oh yes.
Ee, Ideal Show Christmas diyor. Ona bedava bilet bulmuştum.
Mummy, Mummy, I'm, I'm tired.
Ben de dedim hani bugün
Can I take my zipper down?
yes annem ee, ona gidiyoruz şu anda. İnşallah Deniz'den fırsat kalırsa bugün birazcık konuşacağız yani. Yok konuşmayalım ya bugün, hep çekim yapalım, boş verin. Ne o surat ne öyle? Gerçekten ama hiç izin vermiyorsun. Bu yaşlarda herhalde çok oluyor. Yani hiçbir zaman e, konuşmana izin vermiyor yani. Çocuklar. Hep annelerin sözünü kesmek herhalde şey yani alışkanlık. Bilemedim. Kış geldi buraya bu arada, bakar mısınız? Bayağı kışlık mışlık giyindim. Şapkamı bile çıkartasım yok yani. Saçım az olduğu için kesin kafama da yapışmıştır. Şimdi hiç çıkartasım yok. Öyle işte.
This is so
Evden çıkarken vakit yok, kahvaltı yapamadık. Böyle yanımıza aldık. Onu öyle çıkartırsan düşer yalnız. Şunun üstüne koy da bari.
I saw you making them.
Hmm, lavaşın arasına peynir koydum. Burada sıcak çikolatası var Deniz'in. Benim de latem var. Ve <laughs> ve bir de dürbünümüz var. Şey, safariye gidiyoruz ya.
Safari?
Evet.
Wow.
Yok gitmiyoruz anneciğim tabii ki de. Şaka yapıyorum yani. Charing Cross'ta inmemiz gerekirken London Bridge'de indirdi tren bizi. Ee, iki durak gitmedik. O yüzden e, buradan bir şeye biniyoruz. Underground'a biniyoruz. Bekliyoruz şu anda. Deniz. İyi misin? Deniz'e çok kalabalık geldi burası. Bugün aşırı derecede kalabalık var yalnız.
So, Mummy, whatever you do, don't look down.
Daha gideceğimiz yere varamadık. <laughs> Gidiyoruz. Bir tane underground'a bindik. Şimdi ikincisine bineceğiz. Ee, başka bir e, line'a geçiyoruz. Başka bir hatta geçiyoruz şimdi.
Mummy, don't look down.
Git git bitmiyor.
Whatever,
Efendim?
whatever you do, don't look down.
Tamam.
Otherwise you'll fall.
Hazır mısın? Aferin sana. Trenden indikten bir saat sonra anca varabildik. Çok aşırı kalabalık ama güzel bir yere benziyor. Böyle bir sürü standlar var. Malzeme falan satıyorlar Christmas'la alakalı. Güzele benziyor. Ha? Hem de balonlar var. Akışa doğru gidiyoruz valla. Oo, çok güzel.
We've had one of these, didn't we?
Ha?
We made one of these along Grace's birthday.
Evet. Arkadaşına yapmıştım bunlardan. Kopartma sakın.
But she took it down.
Oh, pretty baby, don't let me down, I beg you, pretty baby.
I could swim in that.
Hot tub buldum. Çok büyük.
And I could swim in that.
Tabii annem yüzebilirsin bunda.
That's big enough.
Çok iyiymiş. Harika. Şöyle bir şey. Oturacak yer bulamadık. Yerde yiyoruz. Ee, tavuk tavuk döner yiyoruz. Döner gibi bir şey yiyoruz yani. Çok güzel tahta masalar yapmışlar. Ayaklarına bakar mısınız? Büyük işçilik var. Bu arada sesim geliyor mu buraya bilmiyorum.
I can see where they're making them.
Çok fazla kalabalık, çok fazla gürültü var.
Mommy, come with me. I know where they're making them.
Aylarca, ha?
I know where they're making them.
That's a medium. I want a small. Enes. Hadi bakalım.
Okay, I'm gonna wiggle my ears.
Çabuk. Sık bakayım bir.
I even know how Pikachu talks.
<laughs>
I even know how Pikachu.
Pikachu! <laughs> Öyle miydi?
Pika, Pikachu!
<laughs> Hadi bakalım.
चलो हम अभी हम लोग स्केटिंग करें, क्या करें वो करें।
Şu anda Covent Garden'dayız. Ee, yani bugün cumartesi. Aşırı derecede yoğunluk var ama hiçbir cumartesi ben böyle yoğun olduğunu görmedim. Sanırım e, Christmas'tan dolayı hani millet hep alışveriş yapıyor falan, hazırlık derken bayağı bir yoğun yani buralar. Bakalım geziyoruz. Çok aşırı soğuk değil hava. Yani gayet güzel aslında hava, yani kötü değil. Deniz de mutlu mesut çileklerini yiyor. Deniz. <laughs> Çikolatası donmuş ama maalesef. Onu üzülüyordu. Öyle geziyoruz şimdi. Bakalım. Gel bakalım anneciğim.
I'm thinking of the chocolate, mommy.
Ha, okay.
Okay.
You can. Gel annem bu taraftan. Elimi tutacaksın mı ya da ben benim dibimden gel. Aa bak ben bunları Instagram'da görüyordum annem. Bak bak gel. Sorry. Herkese bir alan yapmışlar. Bakar mısınız ne kadar güzel. Aa süper.
Mira!
Yes.
What? I'm come on.
Ben yok ben girmeyeceğim.
No, we can we can look at buying something.
Elimden tutar mısın? Saat dörde geçiyor. Karanlık olmaya başladı yavaş yavaş. Ee, çünkü bugün aşırı kalabalık olduğu için çok fazla çekemedim. Yani kalabalıkta bir yandan hani denize göz kulak olup biraz e, işte elimde kamerayla gezmek bu soğukta bir de <laughs> biraz zor oluyor. Hop, sorry. O yüzden çok fazla çekim yaptığımı bilmiyorum ama Londra güzel. Şu an ne yapacağımızı <laughs> bilmiyoruz. Kala kaldık aslında, yürüyoruz boş boş. Bakalım bir yerlere gidebilir miyiz? Londra maceramız bugün erken bitiyor. Ee, saat dört buçuk beşe geliyor. Erken gidiyoruz. Gidecek yer bulamadık. Yani deli gibi de dolanmanın bir mantığı yok. Gidiyoruz şimdi.
I think I got a hamster.
Dergi aldık yanımıza da.
Mommy, I think this is a hamster.
Deniz aldı, ben aldım. Yine donattık buraları.
Listen to this.
I got a new hamster.
Gidiyoruz.
Yes, what do you want? Now I'm gonna put this there.
Biz eve geldik. Hazırız artık yatmaya. Yani Deniz Hanım hazır. Kitabını okuyacak ve yatacağız. Pür dikkat okuyor. Bir de oku da ben de duyayım. Oku bakalım. Ee, bu arada bugün Charing Cross'a gitmemiz gerekirken, e, London Bridge'e gittik biliyorsunuz. E, iki durak, iki durağa, e, götürmedi tren. Ondan sonra gelirken de baya baya bir gecikme oldu. E, otuz dakikadan fazla bir gecikme oldu.
Mummy, I forgot to get my ears from downstairs.
Ears mı?
Yeah.
Ne ears'ı?
Wiggle, wiggle, wiggle. I was gonna show them it.
Tamam mı? E, biliyorlar annem, gördüler.
Oh, yeah.
Ee, evet, gelirken de bir aksaklık oldu. O yüzden, e, bu aksaklıklardan dolayı, e, istasyon, yani tren şirketinin sitesine girdiğiniz zaman, e, paranızı, ödediğiniz parayı geri iade alabiliyormuşsunuz. Ona başvurdum. Geri iade etsinler çünkü bugünkü yolculuğumdan hiç mi hiç memnun kalmadım. Ne istediğim yere <laughs> gidebildim ne de istediğim saatte gelebildim yani.
Can anybody else see a hand behind me?
Ha?
Can anybody, can anybody else see a hand behind me? 'Cause it's not mine.
Ay evet, kimin eli o?
Yikes.
Ya aman Deniz ya. Neyse, evet, bugünlük de bizden bu kadardı.
It's a zombie's hand.
Biz şimdi kitabımızı okuyalım ve <laughs> yatalım. Tamam. Tamam mı? Sıcacıksın Deniz ya. Bu kız hiç üşümüyor ya. Hep sıcacık.
Well, that's cool.
Sıcacık bu kız.
<laughs> It's like it has a mind of its own. Look what it's doing.
Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım kitabımızı okuyalım, yatalım.